Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz iki renkteki kumaşla yapılan bir tunik dikeceğim. Şimdi bu yaptığım, yapacağım model, bir video çekmiştik bütün modelleri gösteren. Orada mavi desenli bir tuniğimiz var. O tuniğimizin modeli. Şimdi soranlar olmuş kısa bluz nasıl yapabilirim diye. Burada gösterdiğim her tunik şeklinde kestiğim kıyafetleri sizler bluz olarak yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken her yaptığım, gösterdiğim kıyafeti omuzdan kalçanıza veya belinize nereye kadar istiyorsanız boyunu ayarlayacaksınız. Tek bu modeller, gösterdiğim modelleri tek yapacağınız işlev burada boyunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Yani ben tunik diyor olabilirim. Siz onu bluz olarak, kısa bluz olarak yapabilmeniz için sadece kendiniz boyunuzu ayarlamanız. Tek yapmanız gereken olay bu. Şimdi ben e, bu kıyafeti video olarak çekmiş olduğumuz kıyafetlerin içerisinde mavi, e, çok böyle desenli, o, ona bakabilirsiniz. Oradaki kıyafeti bu sefer iki renkte kullanacağım. Orada tek renkte yapmıştık. Burada çift olarak göstereceğim. Şimdi ben siyah kumaşımı, ilk önce bu kumaşımı kenara alıyorum. Bana bu kumaşım sonra lazım. İlk iki katlı siyah kumaşımı yerleştiriyorum. Şimdi üstünü yapacağız. Yani ilk başta etek kısmını değil, bu iki yönlü bir e, şöyle söyleyeyim. Yani üstten ayrı bir kumaş kullanıp altına şöyle yuvarlak ikinci kumaşı kullanacağım bir model. Şimdi her zamanki gibi bütün videolarımda çektiğim, tek olarak kullandığım, evde kendime ait en iyi olan kıyafetimi, hepsinde aynısını kullanıyorum zaten. Şimdi önünü, yani bakın önü katladım. Önü katladım. Dikişsiz yeri, kumaşımın dikişsiz yerine katladığım önü yerleştiriyorum. Omuzumu omuzuma düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Kollarımı, bakın kollarım, kol altlarım eşit gelecek şekilde oturtturuyorum. Tam bluzu kumaşa sıfırlayarak koyuyorum. Şimdi kollarını şu şekilde kenara alayım veya siz görün diye şöyle de bırakabilirim. Şimdi elime sabunumu alıyorum. Bakın. Burası çizdiğim yer. Geçenlerde de bunu anlatmıştım. Tekrar anlatarak çizeceğim. Şu an arkanın, arkanın yeri. Bakın ben çizip gösterdikten sonra size burası omuzum, şu kısım omuzum. Şu arkanın yeri. Asıl biz önü yaptığımız için bakın önüm şurası, yakayı, ön kısmı buradan işaretliyorum. Bakın şu arkaydı. Şimdi önümü şu şekilde yuvarlıyorum. Yani o deminki arkanın, ben önü yaptığım için önü işaretledim. Şimdi kolunun kol altı, kol altını buradan işaretliyorum. Bakın bu yapacağım kıyafette aşağı kadar çizmeyeceğim. Şu kadar bir yer bırakacağım. Şurayı işaretleyeceğim. Şu kadar bir yer bırakacağım. Buraya kadar yapılacak. Şimdi eğer ki kolunu düzgün yapmak istiyorsanız her zamanki gibi gösteriyorum. Ayrıyetten bir kol kalıbına gerek yok. Kolumdan her yerini bakın şöyle iğneliyorum. Şu şekilde batırayım. Bazı iğneler çok sert. Şöyle. Şu kısma da iğneyi batırayım. Şimdi ben kolun yuvarlaklığını size daha düzgün olsun diye bakın. Şurası ilk batırdığım iğne. Kaldırıyorum. Her seferinde aynı gösteriyorum zaten. Şu kısım ikinci iğnemin yeri. Bu iğnede bir şu tekrar başka bir iğne kullanayım arkadaşlar. Bir saniye. Evet, bu oldu. Şimdi bunun yerini işaretliyorum. Bakın şurası. Tekrar üçüncü iğnenin yerini şöyle. Ben çizerim ama siz hani kolu tam şekilde çizmeyi yapamazsanız diye böyle gösteriyorum. Bakın çizdiğiniz yerler, şimdi kolunuzu bu çizgiye doğru şöyle işaretlemiş olduğunuz yerden, evet böyle, burası kolumuz. Bakın şu an yaptığım yer ön. Ön kol altından çok az. Aslında bana üç santim yeter. Bakın ben her ihtimale karşı beş santim işaretledim. Bu kesinlikle üç santim yeter. Şimdi burayı işaretliyorum. Burası ön. Her zaman söylediğim gibi her yaptığınız yeri işaretleyin. Şimdi arkaya geçiyorum arkadaşlar. Arkayı yapacağım. Elbisemi arkasını çeviriyorum. Kıyafetimin arkasını şu şekilde tekrar arka, bakın omuzları. Bu evdeki sizin dışarıdan aldığınız bile olabilir. En uygun size güzel gelen kıyafet. Ben her seferinde aynısını kullanıyorum. Bu benim içim rahat ettiği En uygun olan. Şimdi kumaşınız kenarı burası. Şimdi burada arka yapacağımız için şöyle kendinize bir düz iplik denilir buna. Mezronuzla arkada hani biz makasla pay veriyoruz ya. Bakın üç santim. İşte şurası. Şurayı zaten kullanmıyorsunuz. Kesinlikle kumaşların kenarındaki bu yerler kasma yapar. Burayı kesip atıyorsunuz. üç santim. Evet. Tekrar arkada bakıyorum. Asılıyorum şöyle. Bakın burayı mutlaka iyi takip edin. Burası çok önemli. üç santim. Hatta bunu hiç elbisesiz de mesela elbiseyi koymadınız. Üçer santim şu şekilde de yapabilirsiniz. Burada şurayı belirlemeniz, yani şu keseceğiniz kumaşı keseceğiniz yeri. Eğer kesmişseniz de hiç fark etmez, direkt üç santim. Şimdi ben burayı yerleştiriyorum. Yaptığım yer arka. Çok önemli. Bakın burayı yerleştirirken çok önemli. Kollar kola. Şimdi arkanın yakayı çiziyorsunuz. Omuzu çiziyorsunuz. Aynı şekilde kolun alt kısmını, iki kolun alt kısmını gelen yeri işaretliyorsunuz. Bir önceki yaptığımız yerdeki gibi iğnelerle, şimdi kollarda bakın arkalar biraz daha böyle öne doğru, kolun ön kısmı da biraz içeride doğru olur. Evet, burayı yapmama gerek yok. Ben sadece size kendim şu an çizebildiğim halde siz hani nasıl uygun yapabilir de öğrenebilirsiniz. Onun adına işaretleme yapıyorum. Bakın işaretliyorum toplu iğnemin olduğu yeri. Kaldırıyorum bunu. İkinci toplu iğnemin yerine geliyorum. Şimdi şuradan gösterelim. Toplu iğne yerlerini kesinlikle takip edin. Bu çok önemli. Kolunuz. Burayı da kaldırdım. Üçüncü yere geliyorum. Bunlar hep sizin pratik ve rahat iş yapmanız için. Yani kalıplar var, evet. Ama kalıptan mada. Bunları rahat yapabilmeniz için bunlar daha pratik yapım işleri. Bakın. Çıktı. Evet, bu da kolum. Zaten bu kalıptır arkadaşlar. Bu yaptığınız işlev, yani üzerinize koyacağınız aynı şekilde bir kalıptır. Aynı kolun altından buraya ne verdiysem, bakın şu pay neresiyse, kaç vermişim? beş. Aynı beş santimi burada da veriyorum.
beş santimi burada da veriyorum. Burası arka. Unutmayın. Bakın. Bunu mutlaka işaretliyorsunuz. Tekrar. Şimdi kumaşımız çok ince olduğu için bu yazlık bir kumaş kayabiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar, burası çizdiğimiz yerlerden pay yapılır her seferinde. Ama bunu da yapmayın. Çünkü neden? E, zaten burada ben beş santimi yeterince verdim. Şurada bir pay olacak ama hiç güvenmez. Kilolu bir bayansanız, çok kilolu bir bayansanız bu işlevde mutlaka bunu yapın. Yani bir pay sizin için önemlidir. Şu şekilde. Şimdi ben bunu keseceğim. Dediğim gibi ben kendime paysız kesiyorum. Bana yeterli. Ama siz kendinize güvenmeyin. Yani biraz daha kiloluysanız beş santim yeterli gelmeyebilir. Biraz kilolu bayanlarda. Şimdi bu kısımdan pay veriyorum ama. Bakın burası önemli. Burası paylı. Kola gireceğiniz zaman da aynı şekilde. Hafif bir payla. Pay dikişin en önemli şey. Şuradan heh, makası kullanamadım. Şimdi elimi size gösterebilmek için çeviremiyorum. O da biraz kesimimi zorlaştırıyor. Şimdi bakın bu arkanındı ya. Alttan yapıyorum. Yine paylı kesiyorum. Omuzun payını kesiyorum. Bu ön arkadaşlar. Şimdi arkayı keselim. Dediğim gibi bunu kısa etek üstüne dahi yapabilirsiniz bu modeli. Çünkü tunik diye gösteriyorum diye bu kısa bluz olmaz diye bir olay yok. Bu uzunluklar size kalmış, sizin tercihinize kalmış. Evet, arka bedenimi de kesiyorum. Omuzdan dönüşümü yapıyorum. Bakın burayı size göstereyim. Bu kumaşta kesinlikle kumaşın kenarını asla kıyafetinizde kullanmayın. Burası dikim esnasında kumaşta gerginlik yapar. Bu gerginlik yaptığı için mutlaka alıyorsunuz. Evet, dikiş paylarım yerinde.
Şöyle. Bakın bir seferinde de göstermiştim. Tekrar göstereyim. Şimdi bu da arka, bu da arkaydı ya. Şimdi bu tarafı. Şimdi zaten şimdi bu arka dikilecek. Burada çok sorun yok. Bunu şu şekilde de hani öbür taraftan da dikebilirsiniz. İğnelerimi her zamanki gibi gösteriyorum. bir, iki, üç. üç adımda teyer yapar gibi bir, iki, üç adım. Bu kumaşınızda aylarca dursa bu iğne düşmez. Ama direkt yapılan iğneler düşer. bir, iki, üç. Bakın şimdi kumaşımızı şöyle açalım. Elim ince olunca burası kumaşımızın arkası. Şimdi önümüzü açalım. Ön kısmımızı. Burası önümüz. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Çizdiğiniz yerler arkada kalacak. Burası kumaşımızın iç kısmı. Burası da arkamız. Şimdi bunu şu şekilde ayarlayalım. Şimdi aslında iğnelediğim yerden değil de şu önden göstereyim size. Şimdi ikinci kumaşımızı getiriyorum. Bakın bu kumaşım normalde şöyle yapalım. Şimdi siz yine şaşırmayın diye. Şöyle bir bütün olarak kumaşı açalım. Bu kumaşım bakın bütün. Şimdi ben bunu tersini çapraz bakın şöyle bir yerini bir yerine alacağım. Hani kiloş eteklerde yapılır ya. Bakın bir yerini karşıya alıyorum. Kumaşı şöyle göstereyim. İyi anlayın diye. Şimdi bu gördüğünüz yer var ya, etek olacak, etek yeri. Şu katladığınız yer uç kısmı böyle değil. Bakın şöyle yapacağım. İyi takip edin. Bu çok önemli. Şöyle katlayacağım. Buna ne kadar gelirse şuraya. Gördünüz. Şimdi ben bu kumaşı buna buradan dikeceğim ama direkt dikmeyeceğim. Bakın ilk başta yapmadım. Sırf siz görün diye. Şimdi bu yakanız. Siz yakanızın belirleyin. on, on beş. Ben şöyle biraz yüksekten olsun istiyorum derseniz ondan. Eğer burası yeterse kendi üstünüzde de bakın. Bu kararı verebilmek için şurayı çiziyorsunuz.
Şimdi kumaşı şu şekilde buraya, bu şekilde buraya kadar ve buraya kadar iğneleyeceğim. Şimdi bunu kesmem lazım. İlk önce keseceğim. Sonra iğneledikten sonra bu kısmı buraya yerleştireceğim ve buraya katlayacağım. Ben şimdi şurayı ayarlayayım, size sonra göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar, tam yerleştirmeden katladığımda şunu da tarif edeyim, bir ayarlayayım dedim. Şimdi bakın şu katladığınız, içe katladığınız o uç kısımdan sonra bakın şuradan şu etek ucuna kadar iyi bakın ki bakın şimdi mesela benim şu an seksen mi geliyor? Bakayım. Heh. Şu an seksen bir. Buna iyi bakmam lazım. Şu kısma bakmam. Evet bu bakın şu önemli. Aynı kiloş etekteki gibi şu, şu boyumu aynı şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bunun kumaşı bazen bakın mesela bu kumaşta da bir sıkıntı çıktı. Keserken e, kumaşçıdan alırken bir çaprazlık oluşmuş. O yüzden onu çok iyi takip edin. Etek kısmınızla şu kısmınızı aynı boyda olup olmadığını iyice takip edin. Evet, ben şimdi bu mezroyla bakın şöyle ayarladım. Burla buranın, burla buranın şuraya kadar. Şuradan sonrasını çok önemsemeyin şimdi. Bakın şu kısımlarınızı aynı boyda olup olmadığına şu şekilde bakın. Ben baktım. Şimdi bu iki parça. Neden? Birini önüne, birini arkasına kullanacağız. Şimdi ben bunu bu kısımdan, şu kısımdan keseceğim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Belki hani sizlere de göstermek amaçlı. Olur ya, kumaşınızı kaydırırsınız. Çünkü bu kumaşlar yazlık, ipek, biraz ince kumaşlar kayabilir. Şöyle kaymasın diye şuralardan iğne tutturun. Aşama aşama gösteriyorum. Hani sizler de rahat görüp öğrenin diye. Bu yaptığım işlev diz altına kadar olan. Eğer siz diz altına istemiyor, kalçanıza kadarsa bakın şu kısımdan. Belinize kadar istiyorsanız belinize kadar. Buradan da kesebilirsiniz. Bu e, yaptığım bluzu, tuniği bluz olarak, yani kısa etek üstü olarak kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Yani kısaya ayrı, uzuna ayrı, böyle bir şey yok. Bu, bunun sadece şu boyu kısalacak. Başka hiçbir probleminiz yok. Şimdi bakın kumaşı oradan aldım. Çünkü rahat kesebilmek için. Şimdi bu işaretlediğiniz yer, bakın ben iğneledim. Artık kumaş kaymaz. Buradan şu şekilde kumaşı ortadan böleceğiz.
Bakın ben hep pratik gösteriyorum farkındaysanız. Çok işlevli değil. Rahat rahat yapabileceğiniz, kafanız karışmadan zevkle, yani bu kalıplarla da yapsanız aslında sonuçta hepsi bu işlevlere dönüyor. Yani kalıp üstüne konuyor, ölçümler yapılıyor. Ya elbiseniz zaten sizin bir kalıbınızdır. Bakın bu iki bir parça çok değişik, çok güzel bir kıyafet olacak. Eminim çok beğeneceksiniz. Hepiniz dikmek isteyeceksinizdir. Mutlaka dikenlerin resim atmasını bile o kadar çok istiyorum ki bu kıyafeti diktiğinizde. Çünkü gerçekten her yerde, hem kınalarda, özel günlere giderken giyebileceğiniz çok değişik, orijinal bir kıyafet. Bunları e, Instagram'da penyeden yapmışlar. Penye tarzları şeylerden yapmışlar. Ben daha önce çok kaç sene önce kızıma yapmıştım bu modeli. Hatta videomda işte o kıyafet videomu izlerseniz mavi böyle desenli bir kıyafet. Hatta atarım ben size Instagram'a da resmini. O kıyafetin aynısı ama burada bunu iki tane kullanacağız. Bakın yani iki kumaştan yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bunu siz de yapın. Ne kadar bilgili dahi olsam şurayı kesmeyeceğim. Neden? Şimdi işaretleyelim. Kesmiyorum çünkü hani buraya yerleştirdiğiniz zaman şu içeride kalacak ya. Bunu sonradan alın. Olur ya, insanlık hali bir hata yaparsanız hani bu size sıkıntı yaratmaz. Bunu içeride yerleştirin. Belki oldu, uzatırsınız. Bu şu iğnelerimizi bakın yerlerimiz kaydırmadan şöyle ben işaretleyeceğim. Siz de bu şekilde işaretleyin ki katladığınız yeri kaybetmemek adına. Tam böyle ucundan kumaşı alıyorum. Şöyle. Şimdi alttaki kumaşımı da aynı şekilde tutacağım. Yerini kaybetmemek adına şuradaki iğnemizi alalım. Bakın orayı da kaybetmemek için. Ama bakın burada ters çıktı. Evet, bunu göstermem lazım. Şimdi bunu da hemen şöyle. Burayı da işaretledik. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Hani yanlar şöyle bakın yanları. Şimdi bu sizin tercihinize kalmış. Ben bunu kesmedim. Şimdi özel bir güne giymek istiyorsanız bu aşağıya doğru böyle serpilmiş bir şekilde durabilir. Veya çok uzun geldiyse bunu bu kısımdan kesebilirsiniz. Keserken yine şöyle çaprazınızı şu şekilde getirin. Ben de bunu bakacağım duruma göre, uzunluk güzelse ona göre keseceğim. Şimdi o yüzden kesmedim. Şimdi şurayı da ayarlayalım. Bir tanesini size yerleştirmeyi gösterelim. Evet, biz kumaşları kaymasın diye şöyle bir bağlantı yapmıştık.
Onları unuttum, çıkarayım. Şimdi bakın en önemli yere geliyoruz. Şimdi çizim yaptığımız yer kumaşın arkada yeri. Şimdi biz o arka yerden yerleştirme yapmayacağız. Şimdi ben önde iz, işaretlediğim yeri görmek için çeviriyorum. Çevirdim. Şimdi iğnemin yerini tekrar işaretliyorum. Şöyle. Neden? Bakın çizim yaptığınız yer değil. Sizin kıyafetinizin üstünüze giydiğiniz ön yeriniz. Burası bu şekilde yerleşecek. Şimdi bu kumaşı alıyorum. İşaretlediğim olanı alayım ki size göstermek amaçlı hangisine iğne koyduysam bakın şimdi. Evet, buna iğneyi yerleştirerek bırakmışım. Şimdi iğneyi bıraktım. Hani size böyle ucundan ucundan geçirin demiştim ya, bakın kumaşı. Geçirdiğim yer. Şimdi bunu oradan işaretlediğim yerden şöyle şuraya. Bu bu şekilde yerleşecek arkadaşlar, bakın. Bu şekilde olacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu bu şekilde yerleşecek. Şimdi şöyle koyayım. Yanı çapraz inecek. Fakat düz inmeyeceksiniz. Bu bıraktığımız yer var ya. Bakın. Şu kısmı tam kolun alt kısmına, yani kola denk gelmeyecek. Buraları ayarladığınız yerler kol alt. Evet, ben şimdi işaretleyerek şöyle yapayım. Yerleştiriyorum bakın. İşaretlediğim yeri şu an burası, hani düzgünlük açısından, hani bunu şöyle göstermek amaçlı şu an yapıyorum. Şimdi yukarıdan aslında tersten yapıldığı zaman da dikim oluyor. Ama bu şekilde göstermemin amacı, şimdi bazı kişiler der ki acaba neden üstten? Dikimi çok yeni olan arkadaşlar daha rahat dikecekler. Neden? Çünkü buradan dikerseniz sonra çevirdiğinizde arkası çıkacak ve bu çok bir rahat dikim olacak. Yani belki çok iyi terzi arkadaşlar gösterme tarzında bir farklılık görebilirler. Bakın katlayarak iniyorum. Şurayı bakın katlıya katlıya dikeceksiniz ya. Kolun burası değil, bakın kol orada takılacak. Altta bıraktığım pay yeri var. Şimdi bazı iğneler çok ters oluyor, girmiyorlar.
Şöyle. Aslında bu iğne de iğnelerle bir abi değiştirdim, söylüyorum çelik olsun diye. Şöyle ben alayım tekrar. Şurayı da tıkatayım. Evet. Şimdi burayı da indirdik mi? Bakayım biraz daha indirelim. Kolunun altına denk gelmesin. Bakın katlıyorum. Katlıyorum. Şöyle. Evet böyle. Tekrar. Evet. Gördüğünüz gibi. Şuradan dikeceksiniz ya. Bunu farklı da dikim yapılıyor. Yani tersten de dikim yapılıyor. Bakın yerleştirip böyle de dikim yapılıyor. Ben hani sizin kolayınıza nasıl geliyorsa yine yapabilirsiniz ama hani buradan da yerleştirip bu kumaşı şu şekilde buraya da yerleştirilebilir. Bu şekilde de ben öbüründe olmazsa tersine bir göstereyim ya diyeceğim ama şimdi acemi arkadaşlar çok sıkıntı yaşarlar. Bunu böyle dikmenin hiçbir zararı yok. Çünkü şuradan diktiğiniz zaman incecik dikeceksiniz. Bu buraya yerleşmiş olacak zaten. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi kumaşı size şöyle tutayım. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu şimdi elime aldığımda güzel olmadığını düşündüm. Yere yerleştirdim bakın. Şu anki gördüğünüz ön. Yani bu şekilde birleşecek. Şimdi arkayı da aynı böyle yerleştireceğiz. Ve bu kenarlar arkayla dikilecek. Buraya yalnız bakın şunu biraz şöyle ovalini. Şimdi benim aldığım kumaşçıdan mesela kesim yanlışı var. Şurayı şöyle düzelteceğiz. Şimdi bakın eğer ki şu kenar çok uzun gelirse bu ovali şurada kesebilirsiniz. Şöyle yapabilir, kesebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Veya daha sivri istiyorsanız şöyle yapıp şu sivriliği, bakın şöyle sivriliği aynı şekilde devam ettirebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Bakın bu kumaşı, bu modeli kısa bluz olarak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece kullanacağınız şu kısmı biraz daha kısa kullanmış olacaksınız. Şu an bu gösterdiğim yer önüm. Arkaya da aynı şekilde yerleştireceğim. Arkada ilk önce yerleştirmeden önce arkamı dikeceğim. Şu kısmı dikişini atacağım. Aynı şekilde dikişini attıktan sonra kumaşı açacağım.
Aynı yerleştirmeyi de buna yapacağım. Yani şu anki yaptığım işlem, e, bu videomda kesim işlevini gösterdim, yerleştirme işlevini gösterdim. İkinci videomu da dikerken nasıl diktiğimi size kollarını da göstereceğim. Kolları, e, kumaşları ayarlayacağım. E, duruma göre bakacağım, size de göstereceğim. Manşetini veya bunları çift olarak kola da uygulama yapacağım. Şimdi bu videomuz bunun kesim işlemiydi arkadaşlar. Buraya kadar siz de bu şekilde izleyin. İkinci videomuzda da dikiş işlevini göstereyim. Abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi bırakmayın.